Balkanlar, yüzyıllar boyunca farklı kültürlerin, dillerin ve kimliklerin bir arada yaşadığı bir coğrafya. Bu topraklarda Türk dili ve kültürünü yaşatmak için sessiz ama kararlı bir mücadele veren isimlerden biri de Abdülhakim Hikmet Doğan'dır. bin sekiz yüz seksen bir yılında Makedonya'nın Gostivar şehrinde dünyaya gelen Abdülhakim Hikmet Doğan, ilim ve irfan geleneği güçlü bir ailede yetişti. Babasının müftü olması, onun küçük yaşlardan itibaren eğitime, dile ve kültürel değerlere yakın büyümesini sağladı. Henüz çocukken kitaplarla kurduğu bağ, ileride üstleneceği büyük sorumluluğun ilk işaretleriydi. Eğitim hayatına Gostivar'da başlayan Doğan, öğrenimini ilerletmek amacıyla İstanbul'a gitti. Ancak dönemin zor şartları onun bu yolculuğunu yarım bırakmasına neden oldu. İstanbul'dan memleketine döndüğünde artık sadece bir öğrenci değil, toplumu için sorumluluk hisseden bir aydın olarak yoluna devam edecekti. Gostivar'da Türkçe öğretmeni olarak göreve başladığında Balkanlarda Türkçe eğitim giderek zorlaşmaktaydı. Baskılar, yasaklar ve kısıtlamalar ana dilde eğitimi tehdit ediyordu. Abdülhakim Hikmet Doğan için öğretmenlik yalnızca ders anlatmak değildi. O, sınıfı bir kültür alanı, öğrencileri ise birer gelecek taşıyıcısı olarak görüyordu. Yetiştirdiği öğrencilerle birlikte Türkçeyi yaşatmanın yollarını aradı. Aynı zamanda ders kitapları ve eğitim metinleri kaleme alarak Türkçe eğitimin sistemli bir şekilde sürdürülmesine katkı sağladı. Dil öğretimi, alfabe meselesi ve pedagojik yöntemler üzerine yaptığı çalışmalar, Balkanlardaki Türk çocukları için önemli bir başvuru kaynağı oldu. Onun mücadelesi sadece okul sıralarıyla sınırlı kalmadı. Toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket eden Abdülhakim Hikmet Doğan, bir dönem Gostivar Milletvekilliği görevini üstlendi. Bu süreçte özellikle Türk toplumunun eğitim, dil ve kültürel hakları için çaba gösterdi. Eğitimci kimliği, siyasi alanda da yol gösterici oldu. Hayatı boyunca büyük imkanlara sahip olmadı. Ancak inancı, kararlılığı ve kalemiyle kalıcı bir etki bıraktı. Onun asıl mirası, yazdığı kitaplar, yetiştirdiği öğrenciler ve savunduğu değerlerdi. Bugün Abdülhakim Hikmet Doğan'ın adı, Eğitim, Kültür ve Sanat Merkezi ADEKSAM ile yaşatılıyor.